We see white clouds. Biz beyaz bulutlar görürüz. Cloud, white or gray mass in sky. Gökyüzündeki beyaz veya gri kütle. The wind blows strongly. Rüzgar kuvvetli esiyor. Wind, moving air outside. Dışarıda hareket eden hava. She doesn't like rain. O yağmurdan hoşlanmıyor. Rain, water falling from sky. Gökyüzünden düşen su. Children play with snow. Çocuklar karla oynuyor. Snow, white frozen water crystals from sky. Gökyüzünden düşen beyaz donmuş su kristalleri. He gives flowers. O çiçek veriyor. Flower, beautiful part of plant. Bitkinin güzel parçası. Leaves fall in autumn. Yapraklar sonbaharda düşüyor. Leaf, green part of tree. Ağacın yeşil parçası. They cut the grass. Onlar çimi kesiyor. Grass, green ground cover. Yeşil zemin örtüsü. We throw stones. Biz taş atıyoruz. Stone, hard object on the ground. Yerdeki sert nesne. She climbs the hill. O tepeye tırmanıyor. Hill, small mountain. Küçük dağ. The valley is green. Vadi yeşil. Valley, lowland between hills. Tepeler arasında alçak arazi. Fish live in the river. Balıklar nehirde yaşıyor. River, moving water inland. Karada hareket eden su. We go to the beach. Biz plaja gidiyoruz. Beach, sand near sea. Deniz yakınındaki kum. Children play with sand. Çocuklar kumla oynuyor. Sand, very small grains found on beaches or deserts. Kumsallarda veya çöllerde bulunan çok küçük taneler. They swim in the sea. Onlar denizde yüzüyor. Sea, big salt water. Büyük tuzlu su.
Animals live in the forest. Hayvanlar ormanda yaşıyor. Forest. A large area full of trees and plants. Ağaçlar ve bitkilerle dolu büyük alan. Farmers work in the field. Çiftçiler tarlada çalışıyor. Field. Open land for crops. Ekinler için açık arazi. We live in a big city. Biz büyük bir şehirde yaşıyoruz. City. Place with many buildings. Birçok binanın bulunduğu yer. Life is quiet in the village. Köyde hayat sakin. Village. Small town. Küçük kasaba. Cars drive on the road. Arabalar yolda gidiyor. Road. Way for vehicles. Araçlar için yol. She works in a shop. O dükkanda çalışıyor. Shop. Place for buying. Satın almak için yer. He goes to the hospital. O hastaneye gidiyor. Hospital. Place for sick people. Hasta insanlar için yer. Children learn at school. Çocuklar okulda öğreniyor. School. Place for learning. Öğrenmek için yer. Students study in the library. Öğrenciler kütüphanede çalışıyor. Library. Place with books. Kitapların olduğu yer. We watch films at the cinema. Biz sinemada film izliyoruz. Cinema. Place for films. Filmler için yer. He works in an office. O ofiste çalışıyor. Office. Place for work. İş için yer. They return home. Onlar eve dönüyor. Home. Place for living. Yaşamak için yer. Every day I go to school. Her gün okula gidiyorum. Day. Time within 24 hours. 24 saat içindeki süre. At night we sleep. Biz geceleri uyuruz. Night. Time of dark. Karanlık zamanı. My room is big. Odam büyük. Room. Part of house. Evin bir parçası. We cook in the kitchen. Biz mutfakta yemek pişiriyoruz. Kitchen. Room for cooking. Yemek pişirme odası.